Hayatında ne kadar sorun olduğunun farkındayım. Kendi yalnızlığından kurtulmak için başkalarının hayatına müdahil olma Bayan İshita Ayer. Geçmişte de reddedildin, hala reddediliyorsun ve ileride de reddedileceksin.
Sana ihtiyacı var. Bunu biliyorsun. Onun bir anneye ihtiyacı var.
Abla, abla çok korkuyorum.
Ne oldu?
Abla lütfen eniştemin kararını onaylama.
Ne oldu?
<laughs> Baskı altında kalıp o adamla evlenmeni istemiyorum abla.
Ha?
Lütfen, hayır.
Sen neden bu kadar panik yapıyorsun?
<laughs> Abla lütfen, korkuyorum. Ruhi'yi çok sevdiğini biliyorum. Ama onlar kötü insanlar abla. Gerçekten kötüler. Hayatımı mahveden bir aile üyesiyle akraba mı olmak istiyorsun, söyler misin? Hayır abla. Hayır lütfen. Senden rica ediyorum, o adamla evlenme. Lütfen, çok rica ediyorum. Çok korkuyorum abla, lütfen. Lütfen abla, lütfen.
Mihika, onunla asla evlenmeyeceğim.
Ah, merhaba. Bay Ayar evde mi?
Vişva, gel buraya.
Ah, merhaba.
Merhabalar Bay Bala, hoş geldiniz.
Ah, teşekkür ederim.
Lütfen girin.
Bay Ayar, size güzel haberlerim var.
Nedir?
Raman evliliği kabul etti. Evet Bay Ayar. Raman rızasını verdi. Sıra İshita'nın onayına kaldı.
Evet Bay Bala, ben de İshita'nın kararını bekliyordum. Umarım bunu onaylar.
Baba, Raman'la evlenmemi mi istiyorsun? Pekala, ben hazırım. Ama benim bir şartım var.
Ne var?
Babamın derdinin ne olduğunu bilmiyorum. Rızamı almak için yemeden içmeden kesildi. Sırf onun için bu evliliği onaylıyorum. Ama ben kardeşime zarar veren birini destekleyen adamla evlenemem. Bu gerçekten büyük bir saçmalık olur.
Hayat hikayeni anlatmayı kes. Sadede gel. Ne oldu?
Bak ne diyeceğim Raman. Eğer Mihir polise teslim olursa evliliği onaylarım.
Ne? Delirdin mi sen? Ne dediğinin farkında mısın? Çok kurnazsın. Buna asla izin veremem. Ne sanıyorsun? Seninle evlenmeyi istediğimi mi? Hayır. Bu işi sadece Ruhi için yapıyorum. Yeni bir ilişki için eski bir dostluğu bozacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun. Şimdi iyi dinle. Kadınlar sadık değildir ama ben sadığım ve arkadaşıma böyle bir şeyi asla yapamam. Bunu iyice anla.
Niye Ruhi'den bahsediyorsun? Bunu onun için yapıyoruz değil mi? Ben de seninle evlenmeye bayılmıyorum zaten. Ama şartım bu. Kabul ettiğinizde bana haber verirsiniz. Eğer Mihir polise teslim olmazsa bu evlilik asla gerçekleşmeyecek.
Alo?
Merhaba, yaptığınız video ihbarında Mihir Arora suçunu kabul etti.
Ne?
Evet efendim. Ama bir isteği var. Kendisi Mihika ile konuşmak istiyor. Dinleyin Bay Ayar. Normalde böyle bir talebi kabul etmeyiz. Ama bu davayı kapatmamız için Mihir'in Mihika ile hemen konuşmasını istiyoruz.
Bir dakika. Mika, Mihir teslim olmadan önce seninle konuşmak istiyor.
Alo.
Bir dakika.
Mika, teslim oluyorum. Bütün suçlamalarını kabul etmeye hazırım. Biliyorum ki sen de benim masum olduğumu düşünüyorsun. Lütfen ablana hastanede olduğumu söyle, tamam mı? Şartını kabul ettim. Ruhi onu bekliyor. Artık Raman'la mutlu bir evliliği olabilir. Yaşananlar için gerçekten çok üzgünüm. Mika. Mika lütfen beni affet. Çok üzgünüm Mika. Seni çok seviyorum.
Mihika? Aa, ne oldu kızım?
Ne oldu?
Ne oldu?
Az önce karakoldan aradılar.
Patak.
Evet.
En kısa sürede Mihir'i hapisten çıkar. Arkadaşımın masum olduğunu biliyorum. O böyle bir şey yapmaz. O acemi programcıyı bul. Videoyu bu hale getiren Adi'yi bul. Onu hapisten çıkar. Gerekeni yap.
Tamam efendim, yapacağım.
Başım büyük dertte. Abim gerçek suçluyu bulmaya kafayı takmış durumda. Eğer çözüm bulmazsam her şey felakete dönüşecek.
Toşi neredesin? Gel buraya.
Ne oldu? Niye bağırıyorsun böyle? Pammi ile birlikte koşuya gidiyorum.
Toşi saçmalama. Şimdi bunları boş ver. Hazırlık yapmaya başla. Sevin, şekerler dağıt. Bay Ayer aradı beni. Evliliği onayladılar.
Gerçekten mi?
Evet tabii ki. <laughs>
Bu mükemmel. Hiçbir şey Ruhi'nin velayetini almamızı engelleyemez. Siz merak etmeyin. Tebrik ederim. Ben şimdi gideyim. Siz hiç meraklanmayın. Mihir'in serbest kalmasını sağlayacağım. Merak etmeyin, söz veriyorum. Düğün hazırlıklarına başlayabilirsiniz. Bay Bahala, ben gidiyorum. Ama şekerler için geri döneceğim.
Tabii ki de avukat bey. Sadece şeker için mi? Sizin için bir parti düzenleyeceğim.
Gittim ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.